Oldu. doksanlar, doksan üç doksan dört veya bir adamın biri geldi. Dedi ki biz dedi sizin şirketin dedi yüzde on birini aldık dedi Net Holding'in. İyi yapmışsınız dedim. Kim? Soros fonu. Bir, bir adı var şimdi aklımda söyleyeceğim. Genç bir çocuk. Onun adamıymış. Çok ucuz gördük dedi. Topladık dedi. E, aferin iyi yaptın dedim. Bizim şirkettekiler bunu duyunca paniğe kapıldılar. Soros bizi ele geçiriyor diye.
Şirket elden gidiyordu.
<laughs> Halbuki bende kontrol hisseleri var. Bende yüzde üç hisse var ama yönetim kurulu benim hisseler seçiyor. Yani onu da biliyorlar. Ona rağmen korktular. Ben dedim ki ne korkuyorsunuz ya dedim. Adamı çağırdım. Dedim ya senin holdingin yönetim kuruluna alayım dedim. Yüzde on bir hissem var dedim. Yönetim kuruluna aldım. Pek istemedi. Ondan sonra altına limuzin verdim. Şoförlü. Ne zaman İstanbul'a gelirsen bu limuzin şoför emrinde, otel masrafların bizden.
Al.
<laughs> Sonra ne oldu biliyor musun?
Yararlanabildiniz mi? Onu merak ettim.
Ha, tabii sonra başka hisse de aldı bizden. Net Turizm'den de aldı. Sonra geldi bizim Bodrum'daki büyük araziye yüzde elli ortak olmak istedi. Dedi ki işte bilmem ne kadar milyon dolar vereyim. Ee, bunu da ortak develope edelim dedi. Orada çok büyük yanlışlık yaptım. O sırada hiç paraya ihtiyacımız yoktu. Parayı az gördüm.
Hmm. İşte paraya değil ortağa kıymet vermeniz lazımdı herhalde.
Ee, yoksa evet yoksa şimdi mesela Bodrum'daki arazi hala duruyor. Yani Ağaoğlu güya develope edecek. Ben de sıkıştırmıyorum fazla. Yani sonra aradan bir zaman geçti. Adam geldi. Dedi ki ben istifa ediyorum dedi. Benim dedi arabayı arabayı da alın dedi. Çünkü dedi ben sizin hisselerin hepsini sattım dedi. <laughs> İnkar etmiş, satmış. <laughs>
Ken.